Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Ocak bültenini değerlendireceğiz. Yine toplamda 4-5 karşılaşmayı bültenime aldım. Beğendiğim karşılaşmalar ve videonun sonunda da yine bir kupon önerim olacak. Dilerseniz yine aklınıza yatıyorsa aynı fikirdeysek değerlendirebilirsiniz. Son 5 günde YouTube kanalımızda 4 gün boyunca full dedik arkadaşlar. Son paylaşmış olduğum tahminlerinde tamamı başarılı oldu. Burada hepsini tek tek saymayacağım. Hatta ekranlara da vereyim. Ya aslında çok da rahatım yok şu an. 39 derece ateşle karşınızdayım. Biraz kısa tutmaya çalışacağım videoyu. Bu son 5 günde ya aslında 25 Aralık'tan bu yana müthiş gidiyoruz. Hem YouTube kanalımızda hem katıl gruplarımızda hem kuponlarımız hem YouTube tahminlerimiz, YouTube kupon tavsiyelerimiz hem katıl gruptaki canlı tahminlerimiz müthiş bir şekilde gidiyoruz. Ya burada da elimden geldiği kadar sizler de biliyorsunuz kuponluk tahminler yapmaya çalışıyorum. Takdir ederseniz ki yani o oynarsa, bu oynarsa, o kalede olursa, bu atarsa, bu tutarsa, Tsubasa puma vuruşu yaparsa işte karşılıklı gol olur yoksa olmaz falan filan değil. Yani bu kupona sadece bir seçenek giriyor. Sizlere o seçeneği bulmakta yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yoksa ben de maçı uzun uzun tüm detaylarıyla anlatırım burada. Yani video bir saati falan bulur. Bunlara gerek yok. İdeal tercihlerimize bizler bakıyoruz. Maç esnasında, maçtan bir gün öncesinde bakıyoruz. Hem eksiye, sakata ne var ne yok tamamına bakıyoruz. Burada özet halinde bunları size aktarıyoruz. Neler yaptık? 25 Aralık günü paylaşmış olduğumuz tahminler geldi. 27, 28, 30 hangi birini sayayım? Buraya birçok not almışım ama bunları kısa keseceğim. Dediğim gibi çok da rahatım yok. Bu arada arkadaşlar ücretsiz Telegram grubumuzda da dün 3 adet canlı tahminde bulunduk. Bunun ikisi başarılı geldi. Bir şekilde geldi. Sizleri de ücretsiz Telegram grubuna beklerim arkadaşlar. Videonun açıklama bölümünde linki mevcut. Tıklayarak ücretsiz Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Ara ara orada paylaşmış olduğumuz kuponlar olabiliyor, canlılar olabiliyor. Faydalanabilirsiniz. Canlı tahminler demişken Böyle 1.25 oranlı canlı tahminler değil arkadaşlar. 2 ve üzeri oranlı canlı tahminler. Yani günün sonunda 1.20 oranları verip de hani 17'de 15 yaptık falan demiyoruz. <laughs> Bunu benim hacı babam da yapıyor. Yani o gelmeyen 2-3 maç tamamını karını alıp götürür. Sizler de biliyorsunuz 1.20 oranlı canlı tahminler bizde yok. Geçelim dilerseniz maçlarımıza. İlk maçım İspanya Kupası'ndan bir mücadele. Espanyol Celta Vigo mücadelesi. Ben bu maçta iki takımdan da gol bekliyorum. Hatta Celta Vigo'nun ilk yarı gol bulacağı ve Espanyol'un da ikinci yarı karşılık vereceğini düşünüyorum. Burada karşılıklı gol var dedim. Açıkçası taraf bahsini riskli bulduğum bir mücadele. 1.62 gibi bir oranı var. Aklına yatanlar değerlendirebilirler ve videonun sonunda <coughs> dediğim gibi bir de kupon tavsiyem olacak. Geçelim diğer mücadelemize. Leicester City Fulham'ı evinde ağırlıyor değerli dostlar. Ya bu mücadelede arkadaşlar ben şöyle anlatayım. Leicester City hem çok iyi hem çok çok kötü. Şimdi nasıl oluyor bu diyeceksiniz. Ya ileri çıktıklarında çok tehlikeli olabiliyorlar. Ama yani arka taraf subhanallah yayla, yörük yaylası maçlarını izliyorum. Gol atıyorlar, gol yiyorlar. Bu yüzden yani bir maçları bir maçlarını tutmuyor. Bu aslında Leicester City'ye taraf bahsi almak falan çok çok riskli. Ama ben Fulham'ın da gol bulacağını düşünüyorum. Leicester City'den de gol bekliyorum. Burada karşılıklı gol var dedim. Oran da 1.42 arkadaşlar. İki takımdan da gol beklediğim mücadele. Geçelim diğer maçımıza dostlarım. Manchester United evinde Bournemouth'u ağırlıyor. Ya Bournemouth'la başlayalım isterseniz. Ya bence bu ligi hak etmiyorlar. Yani oynadıkları futbola bakarsak bence bu ligi hak etmiyorlar. Yani bu maçı şöyle anlatmak gerekirse Manchester United kasarsa, ya ilk yarıdan hatta ben de kasacağını düşünüyorum. Kasarsa ilk yarı ikileyip üçler paketler gönderir Bournemouth'u. İşin gerçeği bu şekilde. Yani salak saçma işlere imza atılmazsa ilk yarıdan bu takım Manchester United Bournemouth'u ikileyip üçler diye düşünüyorum. Ya çok iyi bir hocaları yok. Gary Neville şimdiye kadar zaten hani bizim Anadolu kulüpleri diye adlandırdığımız genelde fazla hedef olmayan takımları çalıştırdı. Ki bizim kuşak bizden sonraki kuşak falan tanır Gary O'Neill'ı. Ya bu adamın hiçbir büyük takıma karşı da böyle bir başarısı falan yok. Liverpool'dan yanlış hatırlamıyorsam 9 yemişti bu takım.
Yani hiçbir büyük takıma karşı da bir başarıları yok. Tekrar ediyorum, Manchester United bu maçı kasarsa, ki kasacağını düşünüyorum ben, İlk yarıdan maçı koparır, alır, götürür. Buradaki tercihim de ilk yarı 1.5 gol üstü oldu dostlarım. Buna da açılan oran hemen bakalım 2.02. Buradaki tercihim de bu yönde. <coughs> Hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın, öksürüyorum. Diğer mücadelem arkadaşlar iki Galler Ligi'nden iki karşılaşmaya yer verdim. Dileyenler tamamlama maçı olarak da değerlendirebilirler. Pontypridd Bala Town mücadelesinde ben Bala Town'un kazanacağını düşünüyorum. Hatta rahat bir galibiyet de bekliyorum Bala Town'dan. Maç son 2'ye 1.25 gibi bir oran açılmış. Hani oranı yükseltmek isteyenler 1.5 üstünde maç sonu 2'de deneyebilirler. Bala Town'dan galibiyet bekliyorum. En az 2 gol de çıkar deplasmandan diye düşünüyorum. Bir sonraki mücadelem yine <coughs> Galler Ligi'nden Caernarfon TNS karşılaşması. Bu mücadelede de TNS'den farklı bir galibiyet bekliyorum. Deplasmanda da olsa 2 ve 2.5 gol üstü dedim. Yine buna da 1.25'lerde bir oran açılmış. Dileyenler bu maçları tamamlama maçı olarak da değerlendirebilirler. Gelelim günün kuponuna dostlar. Manchester United Bournemouth'u arkadaşlar tekten aldım. Hatta bunu idealden ufak veya orta ölçekte değerlendirmeyi ben kendim de düşünüyorum. Bazen uyarılarımı yapıyorum arkadaşlar. Sizler de muhakkak izliyorsunuz. Mesela bazı günler güvenmediğim maçlar oluyor. Bugün mislileri yüksek, düşük tutalım diye uyarı yapıyorum. Aynı gün mesaj geliyor. Abi verdiğim maça kasa bastım. Kardeşim mislileri küçük tutalım dedik ya. Güven, hani çok dar bir bülten. Ya arkadaşın kasası 10 TL arkadaşlar. Kasa attım dediğine göre yani hani uyarılarımıza rağmen kasa attım falan diyorsa ya kasası 10 TL ya da bizi iyi dinlemiyor. Dünya Kupası sonrası özellikle kaç programdır söylüyorum. Biraz mislilerimizi küçük tutalım. Her ne kadar 5 günde 4 günü YouTube kanalımızda katıl gruplarımıza full çeksek de buna rağmen yine şu en azından ayın 4'ünden 5'inden itibaren bülten açılıyor. O güne kadar mislilerimizi düşük tutalım. Manchester United Bournemouth mücadelesi için ilk yarı 1.5 gol üstünü günün kuponu olarak önereceğim. Ben kendim de dediğim gibi çok yüksek bir misli değilse de küçük veya orta ölçekte bir şeyler atmayı düşünüyorum. Oran 2.02. Evet dostlar, 5 Ocak bülteniyle karşınızda olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.